24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin.
Ha.
Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz. Ben ekonomistim.
Sonra ne oldu? Bol bol döviz alıp 6 liradan 7 liradan. Niye? Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya.
Olsun be.
Verme geri. Birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar 7 lira, 8 lira, 10 lira olacak diye hayaller kurdu.
Dolar bugün 8.87 TL'ye kadar yükseldi.
Olsun be.
Senin doların varsa Türk milletinin imanı var.
Verme geri.
Doların dolarları varsa bizim de halkımız var, hakkımız var, Allah'ımız var. Türkiye bu noktada dimdik ayakta. Kimse halkımızı yanıltmaya çalışmasın. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
O kendi başına bu işi beceremez. Muhakkak bir namussuz akıl ver.